Bitkiler birbiriyle haberleşiyor mu sorusu. Gene antropomorfist bir yaklaşım. Acaba yardımlaşıyorlar mı konusu. İşte bir yaralanmış bir bitki mesela işte böceğin saldırısına uğramış. Bu bitkinin yanına başka bir bitki, yaralanmamış bir bitkiyi koyduğunuzda yaralanmamış bitkinin yapraklarında işte tanen ve e, fenon, fenol denilen iki tane kimyasalın oluşturulduğu ortaya çıkıyor.
Fenol, fenol kimyasal.
Bunlar da aslında bitki, <coughs> böceğin işte o bitkiyi ısırdığında ki, e, o kimyasallardan dolayı sindirememesini, o yaprağı dolayısıyla ona saldırmamasını sağlayan bir şey. Ama bunun sebebi bitkinin birbirine yardımlaşması falan değil. Yani öyle böyle çok böyle hani şey bir aynen <laughs> gerek yok.
Romantikleştirmeye gerek yok yani bu, evet.
Tam tersi bitki bitkinin kendisinin bir yaprağı etkilendiğinde bundan direkt olarak kendi içine bir koku yayıyor o yaprak. O yaprağın kokusu da bitkinin kendi, kendi diğer yapraklarına bir haber gönderdiği için orada o yapraklar direkt o kimyasal oluşturarak hani bitkinin tamamını kurtarmakla ilgili gayet bencil bir e, bitki yaklaşımı.
Bencil de demeyelim, o da insanileştirmek olur.
Tamam peki.
Fenol ve fenol salgısıyla e, beraber, kimyasallarla beraber yardımlaşıyorlar. Burada e, ağaçların gizli yaşamında çok güzel bir söğüt ağaçlarıyla ilgili durum vardı. Eğer söğüt ağaçlarını siz e, birbirine mesafeli olarak ekerseniz bunlar zaten hem e, hayatta kalmaları daha güçleşiyor, hem de orman özelliğini korumaları, ormana dönüşmeleri gerçekten çok zor oluyor.
Evet.
Ama öbür türlü e, bitkileri, özellikle söğüt ağaçlarını ve birçok ağaç türünü ne kadar birbirine yakın e, ekerseniz onlar hem hayatta kalmaları, e, demin de söylediğim gibi kimyasallarla birbirlerini uyardıkları için e, ihtimali artıyor. Hem e, üremeleri aynı şekilde artıyor, hem de köklerini aynı köklerden e, beslenmek gibi iç içe sokabiliyorlar.
Aynen.
Bu da aslında doğada e, beraberliğin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Ama orada gene bir yani orada gene bir yani o bizim istediğimiz gibi bir fedakarlık yok, fedakarlık yok çünkü o ormanın içinde aslında o kadar bitkinin beraber olması o ormanın yaşayabilmesini sağlıyor.
Fedakarlık demeyelim. Evet.
Çünkü o orman işte iklime karşı e, nasıl söyleyeyim kendi iklimini oluşturuyor. Yani soğutması, ısıtması gibi ve sık olunca işte e, ne bileyim hayvanların saldırması veya başka türlü etkilere karşı orman sık olduğu için hem güneş açısından hem de oradaki ekosistem değişimi açısından bir güç oluşuyor. Dolayısıyla bu güçle dolayı da beraber hayatta kalabiliyorlar. Dolayısıyla senin dediğin aslında o işte gelişmeyen veya ölmekte olan bir ağacın işte diğer ağaçların köklerinin yardımıyla oradan şeker çekerek yaşamaya devam etmesinin, yani bu yardımın sebebi gene aslında diğer ağaçların yaşayabilmesi.